Merhaba arkadaşlar, ben Veysel Özdenk. Bu videoda size Xiaomi, Huawei, Samsung gibi Android cihazlarda bir program yüklemeye kalktığınızda aldığınız hatalarla ilgili özellikle o programı nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Arkadaşımın telefonunda böyle bir sıkıntı vardı. Bu sorunun çözümüyle alakalı bayağı video izledim. Bunun Türkçe halinin de size faydalı olabileceğini düşünerek ekran kaydını açarak videoya aldım. Xiaomi Note on telefonunda Netflix yoktu. Fakat bu Netflix'i başka bir cihazdan aldık, yükledik. Cihazınız bu uygulamayı desteklemiyor diye hata aldık. Google Play Store üzerinden yüklemeye kalktığımızda cihazınız bu sürümle uyumlu değil hatasını aldık. Hatta Netflix'in kendi internet sitesinden indirdiğimiz A P K dosyası bile yüklediğimizde cihazınız bu uygulamayı desteklemiyor diye hata aldık. Önceki paylaşmış olduğum videoların altına gelen yorumlarda da bazı arkadaşlar Samsung'larda bu sıkıntıyı yaşadığını, Snapchat uygulamasını yükleyemediğini söylemişti. Size de faydalı olabileceğini düşünerek arkadaşımın telefonundan ekran kaydını açarak sizinle paylaşmak istedim. Hadi izlemeye devam edin. Şimdi arkadaşımın telefonu Xiaomi Note ondu. Bu cihazda Netflix yoktu. Netflix'i nasıl yükleyeceğiz? İlk önce Google Play Store üzerinden size bir göstereyim. Şöyle Chrome'a giriyorum. Play Store Netflix yazıyorum. Normalde Play Store'a girdiğimde Netflix görünmüyor. Onun için Google üzerinden yazıyorum. Dikkat ettiyseniz Netflix'e girdiğimde cihazınız bu sürümle uyumlu değil diye hata aldım. Programı yükleyemiyorum. E şimdi ne yapacağız? Şu yolu deneyeyim dedim. Netflix'in kendi sitesinden A P K dosyasını yükleyerek programı çalıştırırım diye düşündüm. Oraya da girdim. Yardım bölümünde ilk önce bana bilinmeyen kaynaklar adı altında yükleme yapılmasına izin vermem gerektiği yazıyordu. Bunun için ayarlar bölümünden girerek şifreler ve güvenlik bölümüne giriyorum. Buradan gizlilik sekmesine, daha sonrasında da özel uygulama erişimi bölümünden bilinmeyen uygulamaları yükle bölümünden Chrome'dan yüklenmesi adına izin veriyorum. Bu uygulamadan bilinmeyen kaynakları yüklemeyi etkinleştiriyorum. Şimdi Chrome üzerinden açtığım Netflix'in kendi sitesinden A P K dosyasını indiriyorum. Şöyle üst ekranı da aşağı doğru kaydırayım. İndirildiği görülsün.
Programı açıyorum. Şimdi Netflix'i yükleyelim bakalım. Program yüklendi ve şimdi açılıyor. Aç diyelim. Gayet güzel. Problem yok gibi duruyor. Aha, uyarı verdi. Bu cihaz uygulama tarafından desteklenmiyor diyor. Videonun başında bahsettiğim gibi cihazınız bu sürümle uyumlu değil ya da uygulama desteklenmiyor hatası aldığınızda yapacağınız işlem şu. Bayağı video izledim. Bunun Türkçe halini sizinle paylaşıyorum. İlk önce şu Netflix'in kendi internet sitesinden indirdiğim programı silelim. Şuradan kaldır diyelim. Şimdi arkadaşlar Android cihazlarda yapacağımız işlem şu. İlk önce ayarlar bölümüne girerek telefonumuzun bölge konumunu değiştireceğiz. Bölgesel olarak şu an cihazımız Türkiye üzerinde konum olarak kayıtlıysa bunu özellikle Hindistan'a çevireceğiz. Daha sonrasında Hindistan'a çevirdikten sonra telefonumuza otomatik o bölgenin programları yüklenmiş olacak. Şöyle ana ekrana gelerek şöyle sağ tarafa doğru ekranımızı kaydırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi birkaç tane uygulama yüklenmiş. Dikkat ettiyseniz Get Apps diye bir bölüm var. Oraya girerek Netflix'i oradan yükleyeceğiz. Programımızı açtık. Şunları skip diyerek atlayalım. Çok önemli bir şey değil. İlk defa açıldığı için bir kurulum aşaması var. Şunları da atlayalım. Şöyle ana ekran açıldığı anda arama bölümüne Netflix'i yazıyoruz. Sizin yükleyeceğiniz başka bir program varsa videonun ortasında da söylediğim gibi yorumlarda genelde Snapchat'i de yükleyemeyenler var. Ben Netflix'i yükleyememiştim. Listeden Netflix'i seçiyorum ve daha sonrasında en alttan Get yazısını tıklıyorum ve Connecting diyerek şu an indiriyor. Şöyle loading çubuğunu yani yükleme çubuğunu da görüyorsunuz. Netflix'in yüklenmesini bekliyoruz. Türkiye'deki Play Store Hindistan'da Get Apps olarak kullanılıyor. Netflix yüklendi. Dikkat ettiyseniz Open yazıyor. Şimdi ana ekrana dönerek Netflix açıyoruz. Daha önceki kayıtlı Netflix üyeliğimiz vardı zaten. Gmail hesaplarından birini tıklıyoruz. Daha sonrasında sisteme giriyor. Yetişkin bölümüne tıklıyoruz.
Dizileri, filmleri çevrim dışı indir gibi bir uyarı geldi. Bunu da geçiyoruz. Bingo. Bizim Netflix'imiz çalışıyor şu an. Şimdi Hindistan bölgesinde bizim Netflix çalışıyor. Aynı işlemi ayarlar bölümünden bölgemizi Hindistan değil de Türkiye'ye çevirerek işlemimize devam ediyoruz. Yine aynı şekilde ayarlara girdik. Bölge olarak Türkiye'yi seçtik ve geri çıkıyoruz. Telefonumuzun konumu Türkiye'ye döndü ve Hindistan'daki programlar otomatik silindi. Netflix açıyoruz ve Netflix çalışıyor. Sorunumuz çözüldü. Siz de aynı şekilde yükleyemediğiniz programları yükleyebilmek için telefonunuzun bölge konumunu Hindistan olarak değiştirin ve orada Get Apps bölümünü tıklayarak oradan yükleyemediğiniz programları yükleyip tekrar Türkiye'ye çevirip kullanabilirsiniz. Başka bir sorunuz varsa eğer aşağıya yorum olarak yazın. Gerekirse sorununuzla ilgili bildiğim kadarıyla size yardımcı olmaya çalışır. Bu teknoloji çağında bilgi paylaştıkça güzeldir diyerek arkadaşlarınıza da, da tavsiye etmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için şu şekilde abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya hesaplarımı sizinle paylaşıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.